Araştırmacı yazar Michael Tellinger, Tanrıların Köle Irkları kitabında şöyle der. Uzak atalarımızdan bize kalan en eski miras, altına ve köleliğe olan düşkünlüğümüzdür. Tellinger'ın unuttuğu bir şey daha var. Bize atalarımızdan kalan bilinçaltımızın en karanlık ve en vahşi mirası. İnsan kurbanı. Bundan 7 ay önce Hindistan Güney Delhi'de duyanları dehşete düşüren bir olay yaşandı. İnşaatta çalışan baba Ashok Kumar, 6 yaşındaki oğlu Dermander'in kayıp olduğunu polis ekiplerine bildirdi. İnşaat işçilerinin ikamet ettiği konteynerlar arandığında çocuğun ölü bedeni bir sofanın altına gizlenmiş şekilde bulundu. Konteynerde kalan Vijay Kumar ve Amar Kumar isimli iki kardeş polis tarafından gözaltına alındı. Sorgularında suçlarını itiraf eden kardeşler, zenginlik ve refaha ulaşmak için küçük çocuğu Tanrı Shiva'ya kurban ettiklerini itiraf ettiler. Günümüzde hala bu olayların yaşanıyor olması bizi doğal olarak dehşete düşürüyor olsa da ne yazık ki insanlığın ilkel bilinçaltında hala bu vahşetin yatıyor olduğu gerçeğini de yüzümüze vuruyor. Asurlardan Mayalara, Çinlilerden Mısır'a, Antik İsrail'e kadar hemen hemen bütün eski toplumlarda ve inanç sistemlerinde bulunan bu vahşetin köken olarak nereye dayandığına dair çeşitli tartışmalar sürmektedir. Modernistler bu kavramın ortaya çıkışını kendinden yüce bir varlığa sığınma güdüsü ve bu güdüyü korkuyla besleyip insan katletme gücünü de ele geçirme gayretinde olan rahiplere bağlarken, ezoteristler bu konuda çok daha başka bakış açıları sunuyor. Kimi ezoterik anlatılara ve inanışlara göre insanların vaktiyle tapındıkları tanrılar hayalden ibaret soyut kavramlar değillerdi. Aynı şekilde bugün semavi dinlerde de cin, şeytan ya da demon ismiyle bilinen varlıkların da bu kavramla ilişkili olduğunu savunurlar. Bu kişilere göre aslında ilkel tanrılar ya da semavi dinlerdeki şeytanlar güncel terimle uzaylılar yani başka boyuttan varlıklardır. Rudolf Steiner Yüksek Alemleri Bilmek ve Erişmek isimli kitabında şöyle der. Korku ve acı gibi duyguların hoş karşılanan yiyecekler olarak algılandığı boyutlar vardır. Bu boyutlardaki varlıklar kan, korku ve acı enerjisinden doğan subtil meyvelerle beslenirler. Eğer bu durumlar yaşanmazsa açlıktan ölürler. Ezoteristler aynı şekilde cehennem isminin de etimolojik kökeni olduğunu savundukları vakada, şimdi Filistin olarak bilinen eski Kenan ülkesinde insanların ilk doğan bebeklerini kurban ettikleri varlığın da bu üst boyut uzaylı varlıklardan biri olduğunu iddia ederler. Kenanlılar ilk doğan bebeklerini Gehinnom yani Gözyaşı Vadisi denilen bölgeye getirerek boğa kafalı hasır bir heykelin içinde yanan ateşe atar ve korkunç tanrıları Baal'e kurban ederlerdi. Ezoteristlere göre bu varlıklar soyut değil, kanlı canlı ve dehşetli varlıklardı. Kur'an'da da bu olaya atıf bulunmaktadır. Saffat suresi 125. ayette İlyas peygamber kavmine en güzel yaratanı bırakıp Baal'e mi taparsınız diye sormaktadır.
Baal, öküz başlı, çocuk kurbanı isteyen, kana susamış bir varlıktır. Kimi ezoteristlere göre Baal, Sümer Anunnaki tanrılarından Adat'tır ve aslında kendisi negatif bir üst boyut varlığıdır. Aynı şekilde Maya ve Azteklerin de insan kurbanı ritüelleri oldukça yaygın bilinen bir olgudur. Fakat enteresan bir detay olarak Azteklerin iyi huylu tanrısı tüylü yılan lakaplı Quetzalcoatl insan kurbanını yasaklamışken ondan sonra gelen Xiuhcoatl isimli yılansı güneş tanrısı insan kurbanını ve Azteklerin o meşhur kalp sökmeli korkunç ritüellerini talep etmiştir. Kimi ezoterik görüşlere göre bu gibi ritüeller o üst boyut varlıkların yönelimlerine göre şekil alan durumlardır. Negatif kutbiyette olan varlıklar tanrıcılık oynarken kan ve vahşete dayalı ritüellerden beslenmektedirler. Çağdaş satanizmde de benzer yönelimler bulunması sürpriz değildir. Fakat çağdaş satanizm ikiye ayrılmaktadır. Rasyonel satanistler herhangi bir ruhsal varlığa ve olguya inanmazlar. Onlara göre şeytan yalnızca başkaldırının ve özgürlüğün sembolüdür. Bu kişilere göre büyü ya da kurban gibi ritüeller gerçek dışıdır. Metafiziği tümüyle reddederler. Diğer grup ise spiritüel satanistlerdir ve kendi içlerinde farklı disiplinlere ayrılırlar. Bunlardan bazıları barışçıl ve zararsızken bazıları da zenginlik, şöhret ya da çeşitli haz ve doyumlara ulaşmak için kurban ritüelleri gerçekleştirebilirler. Türkiye'de modern toplum bu ritüellerle ilk kez 1999 yılında karşılaştı. Şehriban isimli bir genç kızın ölü bedeni Ortaköy mezarlığında yarı beline kadar gömülmüş halde bulunmuştu. Polis soruşturma sırasında 3 şüpheliyi gözaltına almış ve sorgulamıştı. Katillerin ifadeleri kan donduran cinstendi. O akşam Marmara Denizi'nde 5 şiddetinde bir deprem meydana gelmişti. Katillerin ifadelerine göre şeytan depremlerin durması için bir kurban istemiş, onlar da genç kızı kurban edip satanik geleneklerine uygun olacak şekilde yarı beline kadar toprağa gömmüşlerdi. Sorguda başka planları olup olmadığını soran polise 666 kişiyi bulduklarında Taksim'deki camiyi basıp cami imamını öldürüp kanını yüzlerine süreceklerini, camide başka birileri varsa onları da öldüreceklerini söylemişler ve toplumumuzda büyük bir travmaya sebebiyet vermişlerdi. Toplum vicdanını yaralayan bu olayın bir benzeri daha yakın bir zamanda tekrar yaşandı. Fakat zanlının ailesi zengin olunca vaka satanist bir ritüel değil, vahşi bir cinayet olarak tanımlandı. Hatta katil hapisteki intiharından önce aylarca Çince çalışmış, ahirete Çince öğrenerek hazırlanmıştı. Hukuki zorunluluktan ötürü bu vakaya daha fazla değinemiyoruz. Özetle işin temelinde çoğu zaman kirli bir alışveriş olduğu görülüyor. Ya korkulardan kaçış ya da para, şan, şöhret karşılığında masumiyetin kurbanının bir çeşit ödeme olarak kullanıldığı anlaşılıyor. Bu videoda bahsedeceğimiz The Wicker Man filmi de buna benzer bir temanın işlendiği az bilinen muazzam filmlerdendir.
Son yılların en popüler korku filmi yönetmenlerinden biri olan Ari Aster, 2019'da çektiği Midsommar isimli filmle büyük ses getirdi. Film kısaca pagan bir topluluğun inanç sistemini ve sapkınlıklarını ele almaktaydı. Fakat çoğu izleyicinin gözden kaçırdığı bir gerçek vardı. Midsommar filmi aslında The Wicker Man isimli 1973 yapımı İngiliz filminin bir yeniden çevrimi gibiydi. Konu olarak benzeşmeseler de işlenen temalar ve uyandırılmak istenen hissiyat birebir aynıydı. The Wicker Man filmi her ne kadar teknik olarak problemleri olan bir film olsa da senaryosu ve müzikleri itibariyle çağının çok ilerisinde bir yapımdır. Filmde aşırı dindar bir Hristiyan olan polis memuru Howie'nin aldığı bir isimsiz ihbarı değerlendirip Sunrise isimli bir adaya yaptığı yolculuk ve yürüttüğü soruşturma anlatılmaktaydı. Adadan gelen isimsiz mektupta May isimli bir kız çocuğunun günlerdir kayıp olduğu, fakat adadaki kimsenin bu durumu önemsemediği yazıyor ve kızın hayatından endişe edildiği söylenip polis memuru Howie'den yardım isteniyordu. Deniz uçağına atlayıp adaya giden memur Howie, adadaki tuhaf durumu hemen fark eder. Ada Lord Summerisle isimli bir şahsın kişisel mülküdür. Adaya çıkan polis memuru, ihbar mektubuyla gelen kayıp kızın fotoğrafını ada sakinlerine göstererek bilgi almaya çalışır. Fakat adalılar önce kızı tanımadıklarını, sonra kızın kayıp olmadığını söyleyip çelişkili ifadeler vermektedirler. Şüpheleri gittikçe artan Howie, adanın içine ilerledikçe muhafazakar Hristiyan yönünü şok edecek olaylar ve durumlarla karşılaşır. Adanın kilisesine gittiğinde kilisenin yerinde bir harabe olduğunu görür. Burada Lovecraft'in Innsmouth üzerindeki gölge eseriyle de çok benzer manzaralarla karşılaşırız. Adadakiler Hristiyan değil, güneş temelli tuhaf bir pagan inanca sahiptir. Çıplaklık ve cinsellik tabu değilken ölüm kavramı tam bir tabudur. Çocuklara ölüm kavramı öğretilmez. Onun yerine dönüşüm ve değişim öğretileri aktarılmaktadır. Memur Howie soruşturmaya ilerlettikçe okullardan sokaklara kadar tuhaf tuhaf pagan ritüellerine şahit olur. İlkokula yaptığı ziyarette öğretmen May isminde bir öğrencisinin olmadığını söyler. Fakat yoklama defterlerini kontrol eden Howie, öğretmenin yalan söylediğini anlar. Sanki bütün ada halkı bir suçun üstünü örtmek gayretinde gibidir. Bir an önce bu kafir gördüğü adadan uzaklaşıp daha derin bir soruşturma için kalabalık dönmek isteyen Howie, deniz uçağının arıza yapması sebebiyle adada mahsur kalır. Adanın tek hanında konaklamak mecburiyetinde kalan polis memuru tuhaf bir ayrıntıyı fark eder. Hanın duvarlarında her yılın hasat mahsulleri ile bir kız çocuğunun fotoğrafları vardır. Yalnızca son yılın fotoğrafı yoktur. Fakat fotoğrafın çerçevesinin duvarda bıraktığı iz barizdir. Birilerinin fotoğrafı o duvardan indirip sakladığına hükmeden Howie'nin şüpheleri gitgide artar.
O gece hancının güzel kızı inançlı memurumuzu günaha davet eder. Fakat memur Howie inancına oldukça bağlıdır. Evlenmeden cinsel ilişkiye girmek onun inancına göre büyük günahtır ve nişanlısına da asla ihanet etmez. Ertesi gün Lord Summerisle kendisiyle görüşmek ister. Lord Summerisle rolündeki kişi ise ünlü aktör Christopher Lee'dir. İnanç üzerine tartışırlar. Howie adada gördüklerinden bahseder. Ateşin üstünden atlayan çıplak kızların mantığını sorar. Hristiyan ahlakı gördüklerinden rahatsız olmuştur. Lord o kızların doğa tanrısından hamile kalmak için ateşin üstünden atladıklarını söyler. Hangi kadın bir tanrının bebeğini doğurmak istemez ki diye sorar. Howie onu ve dindaşlarını kafirlikle itham eder. Okullarda gerçeklerin değil, sahte bir bilimin öğretildiğini, bu anlattığı şeyin de sahte bir biyoloji olduğunu söyler. Lord, Hristiyan inancına göre İsa peygamberin de babasız doğduğunu hatırlatır. Howie kendi inancıyla yüzleşmenin verdiği öfkeyle sarsılır. Bunun üzerine Lord uçağının tamir edildiğini, yarın festivallerinin başlangıç günü olduğunu ve mümkünse yarına kalmadan adayı terk etmesini Howie'ye söyler. Görecekleriniz yine hoşunuza gitmeyecek diye de ekler. Fakat Howie bu sapkın kültün elinden kızı kurtarmaya kararlıdır. Adadan ayrılmaz ve araştırmalarına devam eder. Adalıların sakladığı geçen yılın hasat fotoğrafını tesadüfen ele geçiren Howie bir kez daha sarsılır. Çerçevede çürük çarık mahsullerle poz veren kayıp kız May'in fotoğrafı vardır. Yarın başlayacak olan festivalle alakalı bilgi toplamak için adanın kütüphanesinde araştırmaya koyulur. Benzer bir inanç sisteminin aynı tarihlerde yaptığı bir pagan festivaline denk gelir. Eski paganlar mahsulleri ve avları yolunda gitmediği seneler bu festivalleri düzenledikleri tarihlerde güneş tanrılarına kurbanlar vermektedirler. Bu kurban bazen mahsulün kendisi, bazen hayvanlar, bazen de insanlardır. Bu sapkın tarikatın masum kızı kurban edeceğine emin olan Howie, kızı kurtarmak için plan yapar. Hancıyı festival sabahı etkisiz hale getirip onun kostümünü giyer. Festival alanına yürürken tuhaf kostümlü paganların birçok sapkın ritüeline şahit olur. Ve final noktasına geldiğinde kayıp kız May'i adalıların elinde bulur. Hemen koşup kızı kurtarır ve kızla beraber kaçmaya başlarlar. Kız bir taraftan ona teşekkür ederken bir taraftan da kendisini takip etmesini ve yolu bildiğini söyler. Bir mağaraya girerler. Dehlizin diğer ucundan çıktıklarında Howie, Lord Summerisle ve bütün adalıları karşısında bulur. Kız koşarak gidip Lord'a sarılır. Aslında her şey planın bir parçasıdır. Pagan inançlarına göre ritüelle kurban edilecek kişinin ritüel alanına kendi rızası ve isteğiyle gelmesi gerekmektedir. Kurban inancında samimi bir bakir ya da bakire olmalıdır.
Bu kültün pagan inancına göre masumiyetin bir sembolüdür. Kurban edilecek kişi günaha davet gibi testlerden de geçmiş ve kendi isteğiyle ritüel alanına gelmiştir. Howie şok içerisindeyken onu yakalayıp kostümünü çıkarırlar. Yine masumiyet sembolü olarak beyaz bir kıyafet giydirilir. Ritüel alanının göbeğine gelindiğinde hasır adam müthiş ürperticiliğiyle ve tüm heybetiyle belirir. Howie'yi tıpkı Kenanlıların zamanında çocuklarına yaptıkları gibi hasır adamın göğsündeki kafese kapatırlar. Hasır adamın kollarında, bacaklarında ve kafasında başka hazneler de vardır. Bu haznelere yerleştirilmiş diğer kurbanlar hayvanlardır. Hasır adam ateşe verilir. Howie ateşlerin içinde haykırarak kendi tanrısına yalvarırken adalı paganlar yanan ateşin etrafında çember oluşturup dans eder ve şarkılar söylerler. The Wicker Man filmi aslında salt bir paganlık eleştirisi değil, daha genel anlamda bir inanç eleştirisidir. Dogmaların en medeni görünen insanları bile nasıl bir vahşete sürükleyebileceğinin anlatıldığı kült bir eserdir.